Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar sizden bir şey istemem gerek. Ama bu isteyeceğim şeyden dolayı lütfen alınmayın. Ee, şey bir dakika bana ne oldu ya? Şimdi benim isteyeceğim şey e, burada yani benim normalde şu ayıcığımdan falan var ama böyle ayıcıklardan ihtiyacım var. Yani çekiliş yapacağım. O yüzden ihtiyacım var. Bir dakika böleyim. Yani arkadaşlar çekiliş yapacağım. O yüzden e, böyle farklı farklı petler verirseniz o petlerin çekilişini yapacağım. E, tek yapmanız gereken yoruma adınızı, kodunuzu falan yazmanız ve hangi petten vereceğinizi yazmanız. Ama çekiliş çekilişe katılacağım da yazabilirsiniz. Hem çekilişe bir katkıda bulunabilirsiniz. Ama arkadaşlar biraz beklememiz gerek. Çünkü benim petlerim hala geri gelmediler. Az petim var. Bunları da zaten kendim yan hesap açıp aktardım. Yoksa benim birlik ayıcığım falan var. Ee, yani arkadaşlar ya bu süt kutusundan falan ya bu kaslı ayıcık, ekmek kedi falan verirseniz cidden mutlu olurum da vanilyalı nerede? Neyse işte öyle çekiliş falan yapacağım. Bir de arkadaşlar abonem hiç artmıyor. Elmasımla abone sayım aynı. Rica etsem bir abone olur musun? Ben çok üzülüyorum. Lütfen. Bu arada arkadaşlar petimin ismi niye Burloş W Q diyecek olursanız dün e, üç yüz görüntülenme alan bir video paylaştım. Arkadaşlar o izlenme ne? Şu hayvan mısınız? <laughs> Bakın şunlardan işte. Şu vanilya, kaslı ayıcık, süt kutusu. Onlardan falan verir misiniz? Aa, pis sahte, pis. Ök. Ök mü? Yani arkadaşlar ne olursunuz bir abone olun ya. Abone olun. Bakın şuna da basın. Şu. Bakın elimle gösteriyorum size özel. Ya da hiçbirini yapmasanız bile şu petlerden falan verebilirsiniz. Hem zaten artık beşinci seviyeyim. Zaten beşi geçmiştim. O yüzden sizinle takas yapabilirim arkadaşlar. Ee, dur benim avatarım nereye gitmiş? Ya neyse.
Ama arkadaşlar lütfen bunu diğer insanları mutlu etmek için yap yapabilirsiniz. Merak etmeyin, bu petleri kendime almayacağım. Bu petler sizin için. Size özel arkadaşlar. Siz hepiniz için. Yani lütfen hiç olmadı peti vereyim. Verin. Diğer petler kazanırsınız belki. Yani sanki diğer bir hesapla takas yapıyormuşsunuz ama siz daha karlıymışsınız gibi düşünün. O peti veriyorsunuz, başka bir güzel pet alıyorsunuz. Öyle düşünün. Yani bu petlerden, hatta belki şu petlerden bile olabilir. Yani mesela Joker Sadık Dost falan. Ama arkadaşlar ben şu olayı anlamadım. Joker Sadık Dost burada iki yüz elmas ama e, bir tane bug'la isminizi Joker falan işte Özgür T V'nin Özgür ablanın alına bir bug'ı sayesinde e, buradan çıkartabiliyoruz. Beleşe hem de tekte. Neyse. Joker Sadık Dost, güzel bir pet falan verecek olursanız arkadaşlar lütfen e, çoğunu kabul ederim. Mesela e, Kızıl Panda'nın binek hali. Şu Noel geyiği. Hayal, hayaletli oyuncak bebek. İki ayaklılar, dinolar. Siyah tek boynuz falan bir sürü çekiliş olacak. Ve bu çekiliş en büyük çekilişimiz. Yok, el şıklatma hangisiydi? O parayla alınıyor. Yahoo! Şap. <laughs> En büyük çekiliş olacak arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? beş. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Tek yapmanız gereken benim e, şey şu hesabı ekleyin. Ya sana bir hediyem var deyin. Yani adınızı kodunuzu söyleyin. Eğer çekilişe katkıda bulunacaksanız bu hesabı istek atın. Ee, ve böyle istek atan arkadaşlarımıza da teşekkür ederim. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Adım ve kodum burada. Çekilişe katkıda bulunmak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Eğer çekilişe katkıda bulunmayıp çekilişe katılmak istiyorsanız adınızı kodunuzu yazabilirsiniz. Her türlü yazabilirsiniz. Görüşürüz.